Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve a'udhu bike rabbi yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Kıymetli dostlarım, tekrardan hadis-i şerif derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz niyet ile alakalı. Allahü Teala Hazretleri aldığımız niyetleri, yapacağımız amelleri niyetimizle beraber kabul eylesin. Amin. An emir el müminin, müminlerin emiri, Ebi Hafs'in, Hafsa annemizin babası, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh, Hattab'ın oğlu Ömer, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hafsa annemizin babası Hattaboğlu Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Gale Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derken işittim buyuruyor Ömer İbni Hattab radıyallahu anh. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Her kişinin ancak niyet ettiği vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Onun da hicreti ancak Allah ve Resulünedir. Ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imra'etin yenkahuha. Kimin de hicreti dünyaya, dünya malına veya nikahı altına alacağı kadını ise fehicretuhu ila ma hacera ileyhi. Onun da hicreti ancak onadır. Yani bir kimse bir yola çıkarken Allah ve Resulüne niyet ediyorsa o niyet ettiği şey ona verilir. Kimin de hicreti bunlarla alakasız bir şekilde dünyaya, kadına veyahut da başka şeylere ise ona da o niyet ettiği şey verilir. Her kimsenin niyet ettiği şey vardır. Mesela ibadetlerde Allahü Teala için ibadet ederken bir kimse kalbine bakmalı. Ben bu ibadeti gerçekten Allahü Teala için mi ediyorum veyahut da bu ibadetleri sadece insanlar beni beğensin diye mi ediyorum diye bakmalı. Çünkü günümüzde görüyorsunuz insanlar bazen gösteriş için ibadet ediyor. Allahü Teala Hazretleri bizleri riyadan muhafaza eylesin. Evde namaz kıldığımız vakitte, eğer camide namaz kıldığımız şekilde de tek başımıza kaldığımız zaman evde kıldığımız namazda aynı ise kalbini kontrol et ve bu şekilde devam et. Mesela diyelim bir kimse bir kızı seviyor veyahut da bir kadın bir erkeği seviyor.
Ona kavuşmak istiyor. E bakıyor ki bu kimse dinini yaşayan bir kimse ise, eğer o kimse de namaz kılmıyorsa ne yapıyor hemen? Namaza başlıyor. Ona gösteriş yapmaya çalışıyor. İşte bak ben de namaz kılıyorum. Ben de dinimi yaşıyorum falan yapmaya çalışıyor. Oysa bunun için değil. Sırf Allah rızası için niyet etmeli. O beğensin, şu beğensin için değil. Biz o bu beğensin için diye ibadet etmemeliyiz. Sadece Allahü Teala Hazretleri beğensin diye ibadet etmeliyiz. İbadetlerimize riya karışabilir bazen. Ama bunu kontrol etmeliyiz kardeşlerim. İnsanlar bazen şöyle de diyebilir. Ya işte bu şunu yapıyor da çok gösteriş yapıyor. Kardeşlerim, riya kalple alakalı bir olaydır. Eğer sen kontrol edebiliyorsan bunu, ibadetini her yerde yap. Ama kontrol edemiyorsan bundan çok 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 sakınmak için yollar ara. Çünkü bu riya bütün amelleri siler götürür. Çünkü Allahü Teala sadece kendisi için yapılan ibadetleri kabul edecek. Bir ibadetin içinde Allah rızası yoksa, o ibadet insan rızasına taalluk ederse veyahut da bir ihaleye gireceksin, bir mal alacaksın ama namazda kılmıyorsun. Sen de diyorsun ki ya işte ikindi vakti de gelmiş, ben bir namaza gideyim geleyim diyorsun. Ürün alacağım veyahut da ticaret yapacağın kimseyi bu şekilde namazınla kandırıyorsan ve namazla kılmıyorsan kardeşim sen kötü bir adamsın, yalancısın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kişi zinaya düşebilir, şarap içebilir, şaraba düşebilir, günahlar içine düşebilir. Ama Müslüman yalan söylemez buyuruyor. Eğer sen bu ticaret için yalan söylediysen vallahi de billahi de tallahi de senin ticaretin haramdır. Bir kimse ticaret yaparken eğer dinini alet edinirse Allahü Teala ona gazap eder. Çünkü sen dini kullanıyorsun. İşte bak ben namaz kılıyorum da işte şu arabayı bize de verirsin. Tamam, namazlı abdestli insanlara güvenmeyin demiyorum. Ama insan namazı kullanarak seni kullanmaya çalışıyorsa ve sen bunu sezdiysen kaç. O ticaretten bir kâr da olmaz. Veyahut da bir kızla evlenecek. Namaz kılıyor musun? Kılıyorum, kılıyorum. E peki camiye gidiyor musun? Veyahut da Kur'an kursuna gidiyor musun? Sohbet ediyor musun? Hepsini yapıyorum. Hatta ben sohbetleri çok severim. Çok gidiyorum. İşte benim arkadaşlarım şöyle, benim arkadaşlarım böyle, bu şekilde deyip de zerresi bile yoksa vallahi de billahi de bu kadına bu yalanları söyleyip de evleniyorsa, yani o kadının o adamdan İslam'a göre de boşanma hakkı var.
E bakıyorsun ki ben namazlıyım, abdestliyim diyor, evleniyor, hiçbir şey yok. İçiyor, eve erkek arkadaşlarını getiriyor, saçma sapan yaşıyor. Kardeşim sen bu kızı neden kandırıyorsun? Madem seviyorsun, tamam alacaksın ama önce adam olacaksın. Namazını kılacaksın, İslamiyet'i yaşayacaksın, hakikaten yaşayacaksın. Bu kızı almak için değil. Veyahut da sen o erkekle evlenmek için kapanmayacaksın hanım kardeşim. Sen sırf Allah rızası için kapanacaksın kardeşim. Yani öyle kapalılar var ki kardeşlerim, açıklardan beter. Allahü Teala onlara cennetin kokusunu beş yüz yıllık mesafeden kokusunu dahi aldırmayacak. Bu kapalılara. Yani sadece kafası kapalı olanlara. Kafasını kapatıyor ama diğer hiçbir yerine özenmiyor. Kolu açık, bilekleri açık, ne bileyim boynu açık ama kafa kapalı. Bu kapalı değil kardeşlerim. Asıl kapanmak vücudun hatlarının hiçbir yeri görünmeyecek. İşte bu kapanmaktır. İlla çarşaf giy demiyorum. Çarşafı şerif giy. Ama giyemiyorsan vücut hatlarını belli etmeyecek bir şey bul ve giy. Kapalılık budur. İslam'la dalga geçmeyin. Tesettürle alay etmeyin. Allahü Teala'nın laneti sizin üzerinize olur yoksa. Allahü Teala niyetlerimizi güzel alan müminlerden eylesin bizi. Niyet ettiğimiz vakitte de sırf Allah rızasını kazanmak için çalışan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.